İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, Mısır'ın sahte yolsuz başkanı Sisi'nin sahibi. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, İran Şahı gibi iktidara getirilen sahte başkan Sisi'yi kontrol ediyor. Satılacak bir şey kalsaydı Sisi Mısır'ı satardı. Mısır tamamen iflas etmiş bir ülkedir ve yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik çıkarları doğrultusunda Süveyş Kanalı'na hizmet etmek için gündemde tutulmuştur. Sisi, kaçmayı başaramadığı takdirde, tıpkı İran Şahı ve Tunus Devlet Başkanı Ben Ali'nin yaptığı gibi, büyük olasılıkla korkunç bir kaderle karşı karşıya kalacak. Bu liderler genellikle Club Med'e benzer yolsuz suç liderlerinin cenneti olan Suudi Arabistan'a nakit dolu birinci sınıf uçuşlarla kaçıyorlar. Bir şeyi hatırlayalım, Sisi askeri darbeyle iktidara geldi ve hiçbir zaman Mısırlılar tarafından seçilmedi. Aynı şey Afrika, Orta Doğu ve Güney Amerika'daki diğer birçok lider için de geçerliydi. Son zamanlarda yapılan röportajlarda Şah Rıza Pehlevi'nin, Şah'ı getiren aynı C I A ve M altı tarafından iktidara getirilen dindar yobaz ayetullahların kukla rejiminden sonra İran'ın gelecekteki kurtarıcısı olarak görüyoruz. Bu bir komedi gidişatı ve tüm dünya bu tiyatro oyunlarına düşüyor. Bir başka açıklayıcı örnek ise Ürdün Kralı'dır. Babası Hüseyin bin Talal, on bir Ağustos bin dokuz yüz elli ikiden bin dokuz yüz doksan dokuzdaki ölümüne kadar Ürdün Kralı'ydı. bin dokuz yüz yirmi birden beri Ürdün'ü yöneten Haşimi Hanedanı'nın bir üyesi olan Hüseyin, İslam peygamberinin kırkıncı nesil doğrudan soyundan geliyordu. Muhammed, bölgede istikrar sağlayıcı bir güç olarak hareket eden bir C I A kuklası olarak görev yaptı. Ürdün Kralı Sisi ve Şah ile benzerlikler paylaşıyor. Bunların hepsi Orta Doğu'da, özellikle de petrol konusunda hakimiyetlerini sürdürmek isteyen güçlü çıkarlar tarafından kontrol edilen ve korunan yozlaşmış liderlerdir. Orta Doğu'nun stratejik haritası, Rockefeller'lardan etkilenen Pentagon ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından İngilizlerle işbirliği içinde belirleniyor. Bu bağlamda Türkiye ne durumda? Atatürk suikastının ardından, resmi olarak hastalıktan öldü, Batı'nın çıkarlarına hizmet etmek için Türkiye'ye yozlaşmış kukla liderler yerleştirildi. Bu, ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'nden, Rockefeller'lardan ekonomik bağımsızlığa yol açabilecek petrolünü veya diğer yeraltı kaynaklarını keşfetmemesini sağladı. Amerika Birleşik Devletleri ve küresel olarak Rothschild'ler. Ancak seksen beş milyon hoşnutsuz vatandaşı yönettiği için Batı'nın çıkarlarına tam olarak uymayı reddeden Erdoğan ile durum değişti. Batı Türkiye'yi kaybetti ve Erdoğan geleceğinin Amerika Birleşik Devletleri ve A B'den ziyade Doğu'da olduğunun farkında. Erdoğan stratejik olarak ihtiyatlı davrandı ve herhangi bir tarafa tam bağlılık göstermeden ilişkileri dengeledi, bu da Filistin'in İsrail ile olan çatışmasına ilişkin tutumunda açıkça görülüyor.
Türkiye'nin Arap ülkeleriyle sıkıntılı bir geçmişi var ve son zamanlarda ortaya çıkan yakınlaşma görünümüne rağmen düşmanlığını sürdüren İran'la olan ilişkisine benzer şekilde onlara güvenmiyor. Türkiye ve İran tarihi düşmanlardır ve muhtemelen öyle kalacaklar.